Dolayısıyla
Sen de yürüyeceksin sen.
Uygunsa orada kalacağız bu akşam. Sadaka diye vereceği şeyler değil kardeşim. Bizim hakkımız hakkımız.
Bugün on sekiz günlük bir yürüyüşe çıkıyorsunuz Ankara'ya.
Evet, Evet, evet.
Biz devletin üstünde yük değiliz. Biz devleti devlet yapan emektar insanlarız.
Promosyon hakkımızın verilmesi, gerçek bir intibak yasasının çıkartılması, sağlıkta yapılan kesintilerin kaldırılması.
Kazanı mübarek ola.
A K P zamını al başına çal.
Emekliler geliyor, bekle Ankara.
Sınıf mücadelesinden e, emekli olunmayacağını anladık.
A K P hükümeti e, geçmiş siyasal iktidarlar gibi emeklileri açlığa ve yoksulluğa mahkum eden bir politika izlemeye devam ediyor. E, Ocak ayında emeklilere iki nokta üç günlük seksen bir kuruş, aylık yirmi dört lira e, zam vererek adeta emeklilere fazla yaşamayın, bir an önce ölün e, diyor. Bunun yanında biz yirmi beş sene, otuz sene iş yerlerimizde çalışırken en yüksek değerler üzerinden sigorta primlerimizi ödedik. Vergilerimizi verdik. Ee, bu sigorta primlerimizi yarın emekli olursak, e, sağlık hizmeti almak ihtiyacını hissedersek, e, daha nitelikli, daha iyi, daha kaliteli sağlık hizmeti alalım diye ödedik. Ama bugün emekli olduk. E, hastanelere gittiğimizde e, aynı A K P hükümeti bizlerden randevu, reçete, muayene, ilaç, katkı, katılım adı altlarında on iki kalemde yeniden para kesiyor. Bu da yetmedi A K P hükümetine. Bugün tamamlayıcı sağlık sigortası adı altında yeni bir prim keseneği çıkartarak emeklilerin zaten yetersiz olan maaşlarından yeniden prim kesintisi yapmak istiyor. Emekli Meclisi olarak biz de yürütmemizle birlikte yaptığımız toplantı sonrasında bir yıllık bir çalışma programı çıkarttık. Bu çalışma programında İstanbul'un Belirli merkezlerinde imza masaları açarak, sesli propagandalar yaparak, binlerce el ilanı bastırarak A K P hükümetinin emekli düşmanı politikalarını emeklilere ve halka anlatmaya çalıştık. Hem de imzalar topladık. on bine yakın imza topladık. Bu imzaları en geniş bir şekilde kamuoyuna duyurabilmek amacıyla da on sekiz günlük bir yürüyüş kararı aldık.
Bugün on sekiz günlük bir yürüyüşe çıkıyorsunuz Ankara'ya.
Evet, evet, evet.
Neden? Talebiniz nedir?
Ee, emeklilerin e, haklarını savunmak için e, emekliler izni ve bilgisi olmadan kesintiler yapılıyor ve yeni çıkacak olan tamamlayıcı sağlık sigortası, bunlara e, karşı kesintileri önlemek için e, Ankara'ya bir yürüyüş yapacağız.
Biz tabii buradan çıkacağız sırayla şehirleri dolaşarak Ankara'ya kadar gideceğiz.
Hı hı.
Bir yaklaşık on sekiz gün, on dokuz günde yaşlı olduğumuz düşünülecek olursa bu kadar uzun sürecek.
Hı hı.
Tabii günlük olarak biz şöyle düşündük. Yaşımızdan da kaynaklı. Yani günlük otuz kilometre, yirmi beş kilometre, otuz beş kilometre yolculukla beraber Ankara'ya varmayı düşünüyoruz.
Kar yağsa da, yağmur yağsa da, emekliler geliyor. Bekle Ankara.
İstanbul'a ilk geldiğinde uğradığı tek yer, ilk yer Kapalı Çarşı. İpek halı alıyor. Hereke işi. Trabzon işi burma bilezik alıyor. Evine götürüyor. Bak lan diyor, Türkiye'de böyle güzel şeyler var. Şimdi bizim ülkemizin emeklisi bir hafta, bir hafta bu cennet vatanda tatil yapamıyor.
Memleketine gidemiyor yani.
Ha, söyleyeceğim, söyleyeceğim. Şimdi, şimdi memleketine, eğer memleketine eskaza giderse, bayramda, cenazede, bilmem nerede altı ay bütçesini düzeltemiyor.
Utancından gidemiyor.
Evet. Şimdi kardeşim ne istiyoruz? İnsanca yaşamak. Bak bu bizim en insani talebimiz. Yani o ne verdi, bu ne? Ben, ben ne istiyorum? Bırak onun ne vermesini vermesini. Ben ne istiyorum? Ben ne istemediğim? Ben istediklerimi nasıl almalıyım?
Yani bunlar fazladan kimsenin bize efendime söyleyeyim sadaka diye vereceği şeyler değil kardeşim.
Promosyon hakkımız yok. E, bodro hakkımız yok. E, kesintiler var. Bu kesintiler ne için yapılıyor? Kime kesiliyor? Kime gidiyor? Bununla ilgili bir açıklama yok. Yani elimize tutuşturdukları işte yedi yüz otuz liraydı emekliliğime başladığımda. Şimdi dokuz yüz on altı lira oldu. E, bunların nasıl ne olduğunu bilmiyorduk. Mesela hastaneye gidiyoruz. Hastaneye on iki milyon paramız kesiliyor. on iki bin lira paramız kesiliyor. Telefon açıyoruz, dört buçuk lira paramız kesiliyor. Bunlar hep bizim emekliliğimizden giden paralarımız.
Baktığımızda Avrupa'daki emekli insanlar bizim ülkemizin en güzel yerlerine geliyorlar. Orada tatiller yapıyorlar. Ee, şeyde doğamızı işte doğadan faydalanıyorlar, denizden faydalanıyorlar. Ama ne yazık ki biz Türkiye'de yaşayan emekliler doğduğumuz yeri bile senede bir sefer görmek bizim için bir lüks oluyor. Onun için e, emeklilere de burada o sistemi yapıyorum. Yani biz, biz devletin üstünde yük değiliz. Biz devleti devlet yapan emektar insanlarız. Bizler emekli olduğumuz için daha iyi yaşamamız gerekli. Bir değeriz biz sonuçta. Yani bunu e, hükümetin görmesi, çalışanların gör, yani bütün idarecilerin görmesi, hele hele de bizim hakkını, hukukunu bilmeyen emeklilerin görmesini istiyoruz. Biz kambur değiliz devletin üstünde, hükümetin üzerinde. Biz üretmişiz, değerlendirmişiz. Bugünkü var olan kurumlar, satılan kurumların hepsinin temelinde, temelinin taşında bizler varız.
Arkaya doğru koyun abi. Arkaya doğru yerleştirin. Sorun yok.
Arkadaşlar, bak en arkadaki, en ar- hayır hayır en arkada şeyler var. Yiyecekler var.
Koltukların içine
Onun önüne önüne koyun. Yani onun önüne koyun.
Koltukların falan üstüne.
Ha şey alırken, yarın ihtiyaç alırken onun altında kalmasın ihtiyaçlar.
Koltukların moltukların üstüne koyun.
on üç kilometre buradan. İçmelerde normalde zaten yemek yiyeceğiz.
Tamam.
Bir yemek yediğimiz süre içerisinde çevrede eğer uygun bir yer uygunsa orada kalacağız bu akşam.
Hayırlı yolculuklar. Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Evet, niye kalmadın?
Kazanın mübarek ola. Muharrem'de var bir tane. Önlük kimde var?
Tek sıra olalım arkadaşlar. Tek sıra olalım.
Kar yağsa da, yağmur yağsa da
Emekliler geliyor. İlk akşam Tuzla'da e, konakladık. E, Tuzla'nın girişinde güzel yeşillik bir alan var. E, o alanın arkasındaki boş sahada e, ilk günün çadırlarımızı e, kurduk.
E, akşam yemeğimizi yedik. E, haberlerimizi e, internete yetiştirmek için e, çalışmalarımızı yaptık. E, çünkü bunun önemli bir boyutu da e, en azından yaptığımız çalışmaların kamuoyunda paylaşılması, paylaşılmasıydı. E, dolayısıyla o akşam e, Tuzla'da kaldık.
Kamariye'nin park zannettim. Özel şahsa ait.
Evet.
Sohbet ettik. Tuvaletini kullanacağız.
He.
Tuvaletini kullanacağız. Bir, bir ileride bir park var. Hemen belediyenin parkı var. Ağaçlık falan var ama. Yani bilmiyoruz. Bana göre burası daha uygun. Burada hemen çadırları kuralım. Burada kalalım bu akşam.
Tamam ya.
Bizim ilk gecemiz olacak bu. Nelerle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Dileğimiz hiçbir sıkıntı yaşamadan bu geceyi geçirip iyi dinlenerek yarın daha uzun bir yol kat edebilmemiz. <clears throat> Yolumuz çok uzun, çok yorucu olacak öyle görünüyor.
Burada konaklayacağız. Sabah kalk, kalktığımız zaman kahvaltımızı yaptıktan sonra sağlık arkadaşımız var. Sağlıklı arkadaşımız arkadaşlarımızı tansiyonuna, şekerine, kolesterolüne bakacak. Ondan aldığımız şeyle, e, direktifle yolumuza devam edeceğiz. Ha bu süre on sekiz ve on dokuz gün hedeflemişiz. Yani bizi bu, bu işe zorlayan A K P iktidarı artık bizleri açlığa mahkum etti. Yani son yapılan olayda bu işin tuzu biberi oldu.
Çekilen fotoğraflardan bir kısmından bir de haberi anlatabileceğimiz çıkış nedenlerimizi, e, niye Ankara'ya yürüyoruz, onları ifade eden birkaç cümleyle şeye, gazetelere aktaracağız.
İlk günkü sabahımızı arıştık. Şimdi artık toparlıyoruz yavaş yavaş çadırlarımızı. Gelecek arabamız. Çıkacağız yola. Gideceğiz hanadana. Diyecek ki ey hanadan, yeter artık bu insanları gör. Aç susuz bırakma. Ben de evde torunumu sevmem gerekirken şimdi çadırda soğukta sabaha kadar işkence çekiyorum. Diyorum. Ben demiyorum, beni dedirtiyorlar. Ben diyor dene değil, dedirtene bak. Dedirttiler.
Yurdumuza faşist olmuş vururlar taşları. İşçi köylü hep hazır.
Yürüyüş gayet bizim açımızdan güzel gidiyor. E, aksiliği saymazsak. E, aksiliği de e, Pendik Belediyesi'nin yarattığı aksiliği Ataşehir Belediyesi kapattı. E, dolayısıyla e, emekliler kararlı bir şekilde önlerine koydukları programı e, gerçekleştirmek için adım adım Ankara'ya ilerliyorlar. Kar yağsa da, yağmur yağsa da, emekliler geliyor, bekle Ankara.
Bir kere ben şuna inanan bir insanım. Bir işi bitirmek başla, yani başlamak bir işin yarısını yapmaktır. Ve inanmak işin yarısını, tümünü yapmak gibidir. Öyle düşünen bir insanım. Onun için de katıldığımda kesinlikle ben bu yürüyüşü bütün zorluklarına rağmen başından sonuna kadar tamamlayacağıma inanarak başladım zaten. Tabii ki bu süreç içerisinde e, beklemediğimiz bazı sıkıntılar, sorunlar oluyor. Bunu da biliyorduk zaten. İşte ne bileyim yağmurlu, havanın yağmurlu olması, e, e, havanın çok sıcak olması. Çünkü e, e, yürüyen insanlar genç insanlar değillerdi. Yani elli beş, en gencimiz elli beş elli altı yaşında, e, yetmiş yaşına kadar e, yürüyen arkadaşlarımız vardı. Bunların doğal olarak sağlık sorun, ciddi sağlık sorunları da vardı aslında. Burada bazı arkadaşlarımızın mesela tansiyonu sürekli yükseliyordu. Bazı arkadaşlarımızın şekeri düşüyordu. İşte ayaklarında yaralar oluşuyordu.
Tecrübesizdim açıkçası. Ekipman eksikliği, eksikliğini bu kadar e, net orada ancak görebildik. Yola çıktığımızda yani biz genç insanlar değiliz. Hele hele diğer arkadaşlarımız bizden daha da yaşlı insanlardı. E, yola çıktığımızda ekipmanların, ayakkabının, üzerimize giydiğimiz elbiselerin, e, konaklama esnasındaki çadırlarımız olsun, içindeki battaniyeler olsun, bu tür şey zorlukları da çok yaşadık. Yola çıktığımızda e, Bu kadar kısa zamanda ayaklarımızın e, patlayacağını hiç hesabını yapamamıştık. E, özellikle yaşlı insanlar belli e, on iki saat kadar bir mesafe yürüyorlardı. Bu yürüyüşten sonra ayaklarının patladıklarını, tansiyonlarının yükseldiğini, sağlıklarının ciddi bir şekilde bozulduğunu gördük. Bu bizi çok endişelendirdi. Hatta yürüyüş esnasında e, sorun yaşayabileceğimizi, yani bu tür sıkıntılar çoğalırsa yürüyüşü bitirme noktasındaki sorunlarımızı da e, aklımıza getirdi. Ama yola çıktıktan sonra insanların o özverilerini, o inançlarını, bu davaya baş koymanın, özellikle emekli insanların sorunlarını Ankara'ya taşımanın ne kadar büyük bir zorunluluk olduğunu e, inancıyla yola çıkmaları ve bunu tamamlamaları bizim için çok büyük olumlu oldu.
Nasıl bir sosyal devlet diyebiliriz?
Tek tip insan yetiştirmişler. Olmuyor, olmuyor. Bitti, bitti, olmaz.
Yol esnasında halktan gördüğümüz ilgi aslında hepimizi e, çok onore etti. Özellikle e, yoldan geçen bayan şoförler muhakkak korna çalarak, muhakkak selam vererek, muhakkak el sallayarak e, bizlerin yürüyüşüne destek olduklarını ifade ettiler. Biz yıllardır e, emekli mücadelesi içerisinde olan insanlarız. E, dolayısıyla illerde de tanıdığımız insanlar var. Özellikle Kocaeli'nde, Düzce'de, Bolu'da e, arkadaşlarımız e, bizleri karşıladılar. O illerin girişlerinde çok güzel yürüyüşler yaptık birlikte. Pankartlarımızla, megafonlarımızla basın açıklamaları yaptık. Ve e, burada amaçlarımızı e, hem o ilin insanlarına, ilçenin insanlarına hem de e, emeklilerine e, anlatma fırsatı bulduk. E, dolayısıyla yani şunu söylemekte fayda var. E, emeklilerin mağduriyetinden emekliler kadar e, emeklilerin dışındaki insanlar da rahatsız. E, dolayısıyla emeklileri e, el üstünde tuttular desek bu yürüyüş esnasında yani biraz abartı olmayacak zannedersem.
İlçelere gelmeden bütün ilçelerdeki yerel basını, yerel televizyonları aradık. Özellikle e, İzmit'te, İzmit'ten sonra ilçelerin hepsinde e, yerel basın e, çok geniş bir şey gösterdi. E, tabii bizim çağırmamızla, bizim haberdar etmemizle beraber yani hem e, basında, yerel basında haber oldu, hem de yerel televizyonlarda haber oldu. Bu arada ulusal anlamda kanallarla görüştük. Ulusal kanallardan bir kısmı e, özellikle bizi Bolu Dağı'nda karşıladı. Bolu Dağı çünkü bizim hepimizin gözünü korkutan bir yerde aynı zamanda. Bolu Dağı'na çıktığımızda halaylar çektik oralarda hep beraber. E, orada bizim çekim yaptılar ve e, üç dört dakika bir gösteri yaptılar televizyonda, ulusal basında. Onun arkasından bazı kanallarda tekrardan el attı. Yani dolayısıyla çok istenildiği kadar olmasa da gene hem yerel basını hem ulusal basını biraz harekete geçirebildik.
Bolu'yu açtık. İşte geldik Ankara.
Bolu'yu açtık. İşte geldik Ankara. Bolu'yu açtık. İşte geldik Ankara. Biz arabalarımızla otobüse gidiyoruz. Otobüs oradaymış.
Niye aldırmayın? Niye?
Tamam, otobüsünüzü buraya alalım arkadaşlar. Otobüsünüzü buraya alalım. Buradan alalım otobüsü.
Niye
Nerede otobüsünüz?
Otobüs şu başta, en başta.
Tamam, nerede arkadaşımızı gönderelim biriyle beraber. Otobüsünüzü alsın, bu tarafa doğru getirsin.
Ya yarın siz de emekli olacaksınız.
Niye engelle? Emeklileri engellemek için bu kadar çabayı niye gösteriyorsunuz?
Siz de. Siz de emekli olacaksınız yarın.
Müdürüm.
Siz de bizim gibi hak arayacaksınız.
Ya müdürüm biz kaç yaşındayız biliyor musun?
Yani niye bu kadar?
Engelli.
Bu şekilde, bu şekilde sizi alamam o tarafa.
En genci elli beş yaşında.
Olacak araçlarını buraya alacağım.
Yasaları çiğnemeyin. Biz sizin yasaları çiğnemenizi istemiyoruz.
O zaman dediğimi, dediğimi yapmak zorundasınız.
Lütfen biz sizin yasaları çiğnemenizi istemiyoruz.
Bakın, yasayı çiğnememi istemiyorsanız
Biz demokratik hakkımızı kullanacağız. elli metre, yüz metre yürüyeceğiz. Lütfen emeklilerin önüne engel olmayın.
Ya müdürüm lütfen.
şunu yapalım o zaman. Şunu yapalım.
Lütfen engel olmayın.
Tamam, yardımcı olalım size.
Tamam söyle, söyle, söyle.
Pankartınızı kapatın.
Yok pankart.
Ya lütfen biz yapmayın böyle şeyler.
Aa, işte bakın, pankart açık yürümek istiyorsanız bu kanunda çok açık ve net belli. iki bin dokuz yüz on bir ile valiliğe müracaatta bulunacaksınız.
Hayır, hayır, hayır. Ben Türkiye'nin her tarafında yürüdüm.
Valilik size izin verecek.
Mahalle falan da hiçbir yerde dilekçe vermedim. Ben izinle yürümüyorum.
Gündür yürümüyor. Pankart.
Hayret bir şey.
Peki İstanbul Ankara arası vatan değil mi ya?
Arkadaşlar, İstanbul'dan Ankara'ya dört yüz yetmiş kilometre yolu emekliler olarak yürüyerek geldik. A K P'nin polisi Ankara'da Ankara'da emeklileri iki yüz metre yürütmek istemiyor.
Yürüyeceksiniz, hakkınızı arayacaksınız.
Çünkü çünkü emekli sen, emekliler olaraktan, emekli meclisi olaraktan Çalışma Bakanlığı'na dilekçe vereceğiz. Dilekçemizi engellemeye çalışıyor. Baskılar bizi yıldıramaz.
Ankara'ya geldiğimizde bir grup da bizi de desteklemek amacıyla bizi karşıladı. E, polisin ciddi anlamda bizi yürütmeme noktasındaki direnişiyle karşılaştık. Kararlılığımız onlara geri adım attırmak zorunda bıraktı. Çünkü e, Çalışma Bakanlığı'na bir grup olarak değil de birey olarak bizi sokmaya çalıştılar. Üzerimizde haklıyız kazanacağız. Emekli Meclisi e, Yeleklerimiz de vardı. Özellikle Çalışma Bakanlığı'na gelindiğinde bu yeleklerimizin üstümüzden çıkarılmasını istediler. Biz buna müsaade etmeyeceğimizi, çünkü bu bizi sembolize ettiğini, biz bunun arkasında yürüdüğümüzü ve bunu bizim çıkarmamızın söz konusu olmayacağını ısrarla onlara direterek Çalışma Bakanlığı'na yine yeleklerimizle haklıyız kazanacağız. Ee, Emekli Meclisi yeleklerimize girdik.
Üç sene biz bu ülkeye devlete vergi ödemişiz ya. S S K primi ödemiş. Ayıptır ya.
Biz aslında e, aynı zamanda tarihe bir not düşelim istedik bu yürüyüşü yaparken, Ankara yürüyüşünü yaparken. Çünkü Türkiye'de ilk defa bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Çorum işçileri yürüdüler Ankara'ya talepleri için, belediye işçileri. Ama bugün internetten girip baktığınızda yürüyüşle ilgili bir tek yazı, bir tek resim bulabilme imkanına sahip değiliz. Dolayısıyla altmış beş yaşında, yetmiş yaşında emekliler Türkiye'de ilk defa yürüyorlardı ve bu tarihe bir not düşsün istedik biz bunu.
Hayatımız boyunca fazla e, bu yürüyüşlere falan katılmadık ama e, insanların da bir şey yapabileceğini gösterdi. Yani bu e, yaklaşık altmış beş yaşında insanların dört yüz yetmiş kilometre gidip de sesini duyurması çok güzel bir şeydi. Bunu e, tamamlayabilmeleri de çok güzeldi. Ayakları şişti, karlı havalarda üşüdüler, e, ayaklarında yaralar çıktılar ama yılmadılar. Bu yürüyüşü tamamlamış olduk.
E, yürüyüşe başladığımızda e, gördük ki emekliler e, gerçekten bu işleri başarabilecek bir hem e, birikime hem bir e, kararlılığa hem de e, bunu yapabilecek bir iradeye sahipler. E, dolayısıyla e, bunun kazanımı e, şu oldu diyebiliriz. E, biz bundan sonra e, emekli hakları ve e, haklar ve özgürlükler mücadelesiyle ilgili dünyayı gezebiliriz, dünyayı dolaşabiliriz, dünyayı anlatabiliriz sorunlarımızı.
Şimdi bu bizler bu ülkenin gerçek anlamda gerçek anlamda e, bir takım değerlerini, e, kültürünü e, yaşayan, arkadaşlığı, yoldaşlığı, dostluğu e, şey yapan insanlarız. Yani çok çok dolu dolu yaşayan insanlarız. Bu süreçte biz arkadaşlarımızın birbirlerine olan sadakatini gördük. Birbirlerine sahiplenmesini gördük. İşte bir kolektif davranışı gördük. Yardımlaşmayı, yoldaşlığı, yaşlı da olsak gençlik yıllarımızdaki sıkı sıkıya birbirimize sarıldığımız günleri yürüyüş anında gördük. Bu bizi çok mutlu etti. Yani demek ki biz yaşlıyız ama yüreğimiz daha çok genç. Biz daha çok şeyler yaparız.
Sınıf mücadelesinden e, emekli olunmayacağını anladık. Yani yaşımız itibariyle herkes bizi atıl görürken biz gerçekten atıl olmadığımızı, hala yaşama inatla tutulduğumuzu ve yaşayacağımızı bunu dosta düşmanımıza da göstermiş olduk aynı zamanda. Yani sınıf mücadelesinden emekli olunmayacağını bir kez daha bilmeleri gerekiyor.
Yürümek. Yürümeyenleri arkanda boş sokaklar gibi bırakarak, havaları boydan boya yarıp ikiye, bir mavzer gözü gibi karanlığın gözüne bakarak yürümek. Yürümek. Dost omuz başlarını omuzlarının yanında duyup, kelleni orta yere, yüreğini yumruklarının içine koyup yürümek. Yürümek. Yolunda pusuya yattıklarını, arkadan çelme attıklarını bilerek yürümek. Yürümek. Yürekten, gülerekten yürümek.